Herkese merhaba. Ben Ömer Batuhan Akyavaş. Sizlere asmanın botanik sınıflandırılması ve türlerin ticari bağcılıktaki katkılarını anlatacağım. Asma bitkisi Vitaceae familyasına aittir. Bağ tarımında en sık kullanılan çeşitler ise Vitis vinifera türlerine aittir. Yani Avrupa üzümü. Diğer Euvitis alt türleri ise Phylloxera sorunu olan bölgelerde anaç olarak kullanılmaktadır. Asma çok yıllık tırmanıcı çalı görünümündedir ve asmada sülüklerin varlığı bitkinin karakteristik bir özelliğidir. Bu karakteristik özelliği sayesinde kayalara ve ağaçlara sarılarak ayakta durabilmektedir. Sülükler yaprakların karşısındaki boğumlarda bulunurlar. Dejenere olmuş çiçek salkımı olarak bilinirler ve tanımlanır. Asmanın yaprakları ise büyük kalp şeklinde birbirine zıttır ve çiçekler yapraklarda karşılıklı bir şekildedir. Yaprak ayası dilimsiz veya dilimli olmak üzere beraber üç ila beş dilimli olabilmektedir. Yaprakların şekli, büyüklüğü ve rengi çeşide bağlıdır. Asma Vitis cinsinin sistematiği takım Rhamnales, familya Vitaceae Rhamnaceae, Lessaceae, cins Vitis, alt cins Euvitis muscadina, türler Yakın Doğu ve Avrupa türü yani Vitis vinifera, iki Amerikan türleri, üç Asya türleri. Ampelocissus, Asya, Afrika, Amerika ve Avustralya'nın tropik bölgelerine rastlanır. Meyveler tüketilebilir. Parthenocissus ve Ampelopsis daha çok Asya'nın kısmen de Amerika kıtasının ılıman bölgelerinde yayılma alanına sahiptirler. Süs bitkisi olarak kullanılmaktadırlar. Ampelopsis cinsi Kuzey Amerika'ya özgü doğal florada yer alan ve peyzaj planlamada yaygın olarak kullanılan Amerikan sarmaşığı olarak adlandırdığımız üç türü ile öne çıkmaktadır. Clematissus ve Ruscissus Afrika ve Avustralya'nın tropik alanlarında yayılmışlardır. Süs bitkisi olarak değerlendirilmektedirler. Cissus, dörtlü çiçek yapısı ile tanımlanan Avustralya'da iyi bilinen süs formlarına sahip türleri içermektedir. Tetrastigma ve Cyptoma, morfolojik, sitolojik ve karyolojik benzerliklere sahip cinslerdir. Tetrastigma, Güneydoğu Asya, Avustralya, Cyphostemma ise Afrika'ya özgüdür. Cayratia, Asya ve Avustralya kıtasında oldukça heterojen yapıda bir cins olarak tanınır. Pterisanthes, Güneydoğu Asya özellikle Endonezya'ya özgüdür.
Vitis cinsine ait asmaların doğal yayılış alanları sol tarafta Amerikan türleri Kuzey Amerika, Güney Amerika, Meksika, Karayipler'de bulunur. Avrupa ve Yakın Doğu türleri kültür asması yani Vitis vinifera bulunur. Asya türleri ise Çin, Japonya, Kore, Moğolistan, Himalayalar, Güney Asya, Avustralya tarafında bulunur. Vitaceae familyası. Vitaceae familyası tırmanıcı ve sarılıcı bitkileri ile en önemli asma ailesidir. Vitaceae familyası dünya üzerinde tropik ve ılıman iklim kuşağına adapte olmuş cinsleri ile temsil edilen çok yaygın bir familyadır. Vitaceae familyasının en önemli üyesi günümüz bağcılığının olan Vitis cinsidir. Vitaceae bitkiler otsu veya odunsu tırmanıcı veya sarılıcı çalı formunda özgün özgün nitelik, sülük ve salkımların yaprak, yaprakların karşısında bulundurması. Yakın Doğu ve Avrupa türü takım Rhamnales, familya Vitaceae, cins Vitis, alt cinsi Euvitis, türü Vitis vinifera yani Avrupa türü, alt türü Vitis vinifera sylvestris, Vitis vinifera sas Sasocia, Vitis vinifera sativa yani kültür asması, çeşitler ise sultani çekirdeksiz, sayrah ve benzeri çe- çeşitler vardır. Amerikan türleri takım Rhamnales, familya Vitaceae, cins Vitis, alt cins Euvitis muscadina, e, diğeri de Euvitis, türler Vitis rotundifolia, Vitis pomponii, Vitis monsonia, Vitis riparia, Vitis rupestris, Vitis berlandieri, Vitis labrusca ve diğerleri. Muscadinia'da ise Vitis rotundifolia, Vitis pomponii, Vitis munsoniana çeşitleridir. Öncelikli kullanım alanları Vitis vinifera için anaç olarak kullanılmalıdır. Phylloxera'ya dayanıklı türleri Vitis riparia, Vitis rupestris, Vitis berlandieri, nematoda dayanıklı Vitis champani, Vitis candicans, Vitis longi, Vitis rotundifolia zararlı ve hastalıklara bağışıklık gösteren tek türdür. Muscadinia alt cinsinin bir üyesidir. Doğrudan anaç olarak kullanılmaz ancak ıslah amaçlı çalışmaların en önemli gen kaynaklarından birisidir. Ürününden yararlanılan türler ise Vitis labrusca, Vitis aestivalis, Vitis vulpina.
Asya türleri ise Vitis amurensis düşük sıcaklığa dayanımlılığıyla bilinir. Vitis coinetia. Dünya Sağlık Örgütü yani F A O verilerine göre iki bin on sekiz yılında bir önceki yıla göre üretim miktarı yüzde sekiz virgül dört, alan ise yüzde üç artış göstermiştir. Son beş yıllık veriler incelendiğinde ise üzüm üretiminin yetmiş dört milyon tondan yetmiş dokuz milyon tona, alanın da yetmiş milyon dekardan yetmiş bir milyon dekara yükseldiği görülmektedir. Resimde de bunu görüyoruz. iki bin on dörtten iki bin on sekize verimde, e, dalgalanmalar olmuş. Üretimde ise üretimde dalgalanmalar olmuş. Alanda, e, iki bin on altı ve iki bin on yedide düşüşler yaşanmış ama iki bin on sekizde, e, eski seviyesine yükselmiş. Dünya, Dünyada iki bin on sekiz yılında yedi milyon hektar alanda üzüm üretilmekte olup ilk altı ülkenin alansal dağılımı yıllar itibariyle grafikte verilmiştir. Grafiğe bakıyoruz. Türkiye alan bakımından yaklaşık dört yüz on yedi bin hektar ve yüzde altılık oran ile İspanya, Çin, Fransa ve İtalya'dan sonra beşinci sırada yer almaktadır. Türkiye'yi Amerika ve Arjantin takip etmektedir. Resimde ise ül-, ülkelere göre dünya üzüm üretim alanını görüyoruz. Ee, iki bin on dörtten iki bin on sekize kadar olan aralıklar İspanya yükseliş yaşanmış, Çin'de dalgalanmalar olmuş, Fransa sabit gitmiş, İtalya'da sabit gitmiş, ülkemiz düşüş yaşa-, yaşanmış, Amerika, Amerika'da düşüş yaşanmış böyle. Yine aynı yılda yetmiş dokuz milyon ton üzüm üretilmiş olup yıllar itibariyle ilk altı ülkenin üretim miktarı, e, yine grafikte verilmiştir. Türkiye üretimde üç virgül dokuz milyon ton ve yüzde beş oran ile Çin, İtalya, Amerika, İspanya, Fransa'dan sonra altıncı sırada yer almaktadır. Türkiye'yi Hindistan takip etmektedir. Aşağıdaki resimde ülkelere göre dünya üzüm üretim miktarını görüyoruz. Ee, en yüksek olarak Çin var. Çin bu kısımda birinci. Ülkemizde ise ona bakalım. Ülkemiz dalgalanmalar yaşanmış. iki bin on dörtte dört milyonken iki bin on beşte üç milyon olmuş. Sonra tekrar dört milyon, dört milyon iki yüz ve iki bin on sekizde bir düşüş yaşanmış. Böyle.
Uluslararası Sert Kabuklu ve Kuru Meyveler Konseyi iki bin on sekiz iki bin on dokuz istatistik yıllığı verilerine göre dünya kuru üzüm üretimi bir virgül yirmi sekiz milyon ton olup Türkiye iki yüz altmış bir bin ton üretim ile yüzde yirmilik bir paya sahiptir. Bayağı büyük bir pay. Türkiye'yi Amerika, İran, Çin takip etme, etme, etmektedir. iki bin on dokuz iki bin yirmi istatistik yıllığı verilerine göre de bir virgül otuz dört milyon tonluk dünya üretiminin üç yüz beş bin tonu Türkiye'de üretilmekte olup yüzde yirmi üçlük bir paya sahiptir. Türkiye'yi Amerika, Çin ve İran takip etmektedir. Resimde ise iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dünya kuru üzüm üretim dağılımını görüyoruz. Ülkemiz bu konuda kuru üzüm üretimi konusunda bayağı iyi. yüzde yirmi üç iki bin on dokuzda diğer ülkelere göre daha fazla. iki bin on dokuz yılı dünya taze üzüm ithalat miktarı ise dört virgül yetmiş beş milyon ton, ithalat değeri dokuz virgül doksan beş milyar dolar olup ithalat miktarı bir önceki yıla göre yüzde üç artış, ithalat değeri ise yüzde iki artış göstermiştir. Burada ise ülkelerin dünya taze üzüm ithalat miktarı ve değerlerini görüyoruz. iki bin on dokuz yılı en fazla ihracat yapan ülkeler Şili, İtalya, Amerika, Hollanda, Çin, Peru, Güney Afrika, Hindistan, Hong Kong ve Türkiye'dir. Burada resimde de bunu görüyoruz. iki bin on dokuz yılı Türkiye taze üzüm ihracatı, e, ülkemizde yani iki yüz beş bin ton olup yüzde dörtlük pay ile dünya taze üzüm ihracat sıralamasında yüzde on, onuncu sırada yer almaktadır. Pardon. Almanya yaptığı ithalatın yüzde ikisini, Rusya yap, Rusya yaptı yüzde otuz beşini, Polonya yüzde altısını ve Birleşik Krallık yüzde birini Türkiye'den karşılamaktadır. iki bin on dokuz yılında en fazla taze üzüm ithalatı yapan ülkeler Amerika, Hollanda, Almanya, Rusya, Birleşik Krallık, Çin, Hong Kong, Kanada, Tayland ve Polonya'dır. Resimde bunu görüyoruz zaten. Amerika bu konuda bayağı iyi. iki bin on dokuz iki bin on dokuz yılı dünya kuru üzüm üretim ihracat miktarı sekiz yüz on dört bin ton, ihracat değeri ise bir virgül seksen milyar dolar olup ihracat miktarı bir önceki yıla göre yüzde on, ihracat değeri ise yüzde bir düşüş göstermiştir. Bunu resimde görüyoruz zaten. Türkiye'nin iki bin on dokuz yılı kuru üzüm ihracatı yaklaşık iki yüz kırk üç bin ton olup resimde bunu görüyoruz. yüzde otuzluk bir paya sahip. Dünya kuru üzüm ihracat sıralamasında birinci sıradayız. Türkiye'yi doksan dört bin ton ile Özbekistan, yetmiş dokuz bin ton ile Amerika, altmış dokuz bin ton ile Şili, kırk sekiz bin ton ile Güney Afrika, kırk altı bin ton ile İran, kırk bin ton ile Çin, kırk bin ton ile Afganistan, otuz altı bin ton ile Arjantin, yirmi dört bin ton ile Hindistan izlemektedir. Diğer ülkelerin ihracatı ise doksan dört bin tondur. iki bin on dokuz yılı en fazla kuru üzüm ithalatı yapan ülkeler Birleşik Krallık, Almanya, Hollanda, Çin, Japonya, Fransa, Brezilya, Rusya, Hindistan ve Kanada'dır. Birleşik Krallık yaptığı ithalatın yüzde yetmiş sekizini, Almanya yüzde kırk üçünü, Hollanda yüzde kırk yedisini, Japonya yüzde on dokuzunu, Fransa yüzde altmış dördünü, Kanada ise yüzde otuz beşini Türkiye'den sağlamaktadır. Türkiye'de üzüm iki bin on yılında dört virgül yetmiş sekiz milyon dekar olan üzüm üretim alanı yüzde on beş değişimle iki bin on dokuz yılında dört virgül sıfır beş milyon dekar, iki bin on yılında dört virgül yirmi altı milyon ton olan üretim miktarı da yüzde üç virgül altılık değişimle dört virgül bir milyon ton olarak gerçekleşmiştir. Dekara verim ise söz konusu dönemde sekiz yüz doksan bir kilogram dekardan bin, bin on bir dekar, kilo, kilo dekara yükselmiştir. Resimde alan verim üretimi görüyoruz. Alana bakt-, baktığımızda genel olarak eşit olarak gidiyor. Üretimde baktığımızda iki bin on beş yılında bir düşüş yaşanmış. Genel olarak sabit, yani yakın geçmiş. Verim ise dediğimiz gibi iki bin onda sekiz yüz doksan bir iken iki bin on dokuz yılında bin on bir olmuş.
Türkiye üzüm üretimi TÜİK iki bin on sekiz yılı verilerine göre üç virgül dokuz milyon ton olup bu üretim bir buçuk milyon tonu sofralık, bir buçuk milyon tonu kurutmalık ve dört yüz altmış dört bin tonu şaraplık şıralık olarak gerçekleşmiştir. iki bin on dokuz yılı üretimi ise dört virgül bir milyon ton olup bu üretim iki virgül bir milyon tonu sofralık, bir virgül altı milyon tonu kurutmalık ve dört yüz elli bir bin tonu şaraplık şıralık olarak gerçekleştirilmiştir. Yine aynı yılın üzüm üretiminin yüzde otuz sekizi Manisa, yüzde on bir Denizli, yüzde sekizi Mersin, yüzde dördü İzmir, yüzde üçerlik kısmı Gaziantep ve Mardin illerinden ve yüzde otuz dörtlük kısmı da diğer illerden sağlanmıştır. Sofralık üzüm üretiminin yüzde yirmi ikisi Manisa, yüzde on beşi Mersin, yüzde on ikisi Denizli ve yüzde dörtlerlik kısmı Gaziantep ve Diyarbakır'dan, kurutmalık üzüm üretiminin yüzde altmış sekizi Manisa'dan, yüzde altısı Denizli, yüzde dördü İzmir, yüzde üçerlik kısmı Mardin ve Konya'da, kurutmalık çekirdeksiz üzüm üretiminin yüzde seksen dokuzu Manisa, yüzde altısı İzmir ve yüzde beşi de Denizli'den, şaraplık üzüm üretiminin yüzde yirmisi Denizli, yüzde on ikisi Kilis, yüzde onu Nevşehir, yüzde dokuzu Tokat ve yüzde sekizi Elazığ'dan sağlanmıştır. Türkiye'nin illere göre ü-, üretim miktarı ve alanı, bunu zaten biraz önce bahsetmiştik. Manisa üzüm üretimi konusunda ülkemizdeki en iyi yer. Sonra onu Denizli, Mersin, İzmir, Gaziantep, Mardin olarak takip ediyor. iki bin yirmi yılı üzüm üretimi TÜİK tahminine göre dört bin iki yüz elli yüz seksen altı ton olarak beklenmektedir. İki, bunu da söylemiştik. Manisa'da, Manisa, Denizli, Mersin, buralarda üretim çok. Türkiye kuru üzüm miktarı ton olarak. Türkiye'de iki bin on yedi iki bin on sekiz üretim sezonuna kadar Ege bölgesi çekirdeksiz kuru üzüm rekolte miktarı Ticaret Borsası, Ege İhracat Birlikleri, Ziraat Odası Başkanlığı, Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü ve Tarım Orman İl Müdürlükleri temsilcilerinden oluşan Tespit Komisyonu tarafından yapılan çalışma sonucunda belirlenmekteyken iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundan itibaren her Tarım Orman İl Müdürlüğü kendi iline ait üzüm üretim miktarı İl Müdürlüğü, Ziraat Odası Başkanlığı, Ticaret Borsası, İhracatçı Birlikleri, Üniversite, Üretici Birlikleri ile İlçe komisyonu sorumlusu temsilcilerinden oluşan komisyonlar tarafından belirlenip kararını bakanlığa iletmektedir. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu kuru üzüm üretimimiz bir önceki sezona göre yüzde on sekiz artış göstermiştir. Ayrıca iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu hem daha kaliteli hem de daha verimli bir sezon olmuştur. iki bin on dokuz yılında bir milyon iki yüz otuz bin ton olan kurutmalık çekirdeksiz üzüm üretiminin yaklaşık bir milyon ton Manisa, yetmiş bir bin üç yüz yirmi bir tonunu İzmir, altmış üç bin dokuz yüz doksan iki tonunu Denizli ve kalan bir milyon iki yüz seksen yedi tonunu da diğer iller karşılamaktadır. iki bin on sekiz yılında yüz seksen bin ton olan taze üzüm ihracatı iki bin on dokuz yılında yüzde on dörtlük artış göstererek iki yüz altı bin tona, değer olarak ise yüz yirmi bir milyon dolardan yüzde yirmi dört artış ile yüz elli milyon dolara ulaşmıştır. iki bin on sekiz yılında altı yüz yetmiş bir dolar ton olan ihracat birim fiyatı ise iki bin on dokuz yılında yüzde sekiz virgül altı artış göstererek yedi yüz yirmi dokuz dolar ton olarak gerçekleştirilmiştir. iki bin on dokuz yılı ilk beş ayında bin dört yüz doksan iki ton olan taze üzüm ihracatı iki bin yirmi yılı aynı döneminde dokuz yüz üç ton olarak gerçekleşmiştir. iki bin on dokuz yılı ilk beş ayında beş yüz bir dolar ton olan ihraç fiyatı ise iki bin yirmi yıl aynı döneminde dokuz yüz elli sekiz dolar tona yükselmiştir. Türkiye'nin taze üzüm ihracatını görüyoruz resimde. iki bin on dört, iki bin on yedi en yüksek dönemini yaşamışız. İhracat değeri en yüksek o zaman iki bin on yedide. Ama en verimli yılı de, dediğimiz gibi iki bin yirmi yılı olarak geçti. Türkiye iki bin on sekiz yılı taze üzüm ihracatının yüzde kırk dokuzunu Rusya'ya, yüzde on birini Ukrayna'ya, yüzde sekizini Suudi Arabistan'a, yüzde altısını Belarus'a, yüzde dörtlük paylarını Almanya ve Irak'a, yüzde on sekizini diğer ülkelere yapmış olup iki bin on dokuz yılına ait veri ve bilgileri verilmiştir. Türkiye iki bin on dokuz yılında yaklaşık iki yüz altı bin ton olan taze üzüm ihracatının yüz iki bin tonunu Rusya'ya, otuz bir bin tonunu Ukrayna'ya, on bir bin tonunu Belarus'a, on bin tonunu Suudi Arabistan'a, dokuz bin tonunu Suriye'ye ve kırk üç bin tonunu da diğer ülkelere yapmıştır.
iki bin on sekiz yılında iki yüz yetmiş dokuz bin ton olan kuru üzüm ihracatı iki bin on dokuz yılında yüzde on üçlük azalış ile iki yüz kırk üç bin tona, değer olarak ise dört yüz doksan milyon dolardan yüzde altı artış ile beş yüz yirmi iki milyon dolara ulaşmıştır. iki bin on sekiz yılında bin yedi yüz elli sekiz dolar ton olan ihracat birim fiyatı ise iki bin on dokuz yılında yüzde yirmi ikilik artış göstererek iki bin yüz kırk altı dolar ton olarak gerçekleştirilmiştir. iki bin on dokuz yılı ilk beş ayında doksan dört bin ton olan kuru üzüm ihracatı iki bin yirmi yılı aynı dönemde doksan bir bin ton olarak gerçekleştirilmiştir. iki bin on dokuz yılı ilk beş ayında iki bin yüz altmış altı dolar ton olan ihraç fiyatı ise iki bin yirmi yılı aynı döneminde iki bin elli dört dolar ton olarak gerçekleştirilmiştir. Türkiye kuru üzüm ihracatını resimde görüyoruz. En yükseğini iki bin on dokuzda yaşamış. İhracat değeri ne? Ama ihracat miktarı düşük. İhracat miktarının en yüksek olduğu dönemse iki bin on sekiz yılı olarak gözüküyor. Türkiye'nin iki bin on sekiz yılı kuru üzüm ihracatının yüzde yirmi altısını Birleşik Krallığa, yüzde on ikisini Hollanda'ya, yüzde on birini Almanya'ya, yüzde yedisini İtalya'ya, yüzde altılık paylarını da Avustralya ve Fransa'ya ve yüzde otuz ikisini de diğer ülkelere yapmış olup olmuştur. Türkiye iki bin on dokuz yılında iki yüz kırk üç bin ton olan kuru üzüm ihracatının yetmiş bir bin tonunu Birleşik Krallığa, yirmi sekiz bin tonunu Almanya'ya, yirmi iki bin tonunu Hollanda'ya, on dokuz bin tonunu İtalya'ya, on altı bin tonunu Fransa'ya ve seksen altı bin tonunu da diğer ülkelere yapmıştır. Taze ü-, üzüm üretici fiyatı iki bin on dokuz yılında önceki yıla göre yüzde kırk sekiz oranında artarak iki virgül kırk beş T L kilogram olarak gerçekleştirilmiştir. Taze üzüm tüketici fiyatı yüzde altı oranında artarak beş virgül yirmi yedi T L kilogram ve kuru üzüm tüketici fiyatı ise yüzde elli iki oranında artarak yirmi iki virgül yetmiş beş T L kilogram olarak gerçekleştirilmiştir. Kuru üzüm iki bin on dokuz yılında en yüksek on bir virgül altmış dört T L kilogram ile Temmuz ayında, en düşük ise dokuz virgül otuz dokuz T L kilogram ile Ekim ayında işlem görmüştür.
iki bin on sekiz yılında Ekim, Kasım ve Aralık aylarında önceki aylara göre fiyatlarında artış olduğu, iki bin on dokuz yıllarında ise bu aylarda fiyatın önceki aylara göre düşük olduğu görülmektedir. Sezon başlangıcı olan Eylül ayında iki bin on sekiz yılında yedi virgül otuz dört T L kilogram olan üzüm fiyatı iki bin on dokuz yılında yüzde otuz yedi virgül yedi artış ile on virgül on bir T L kilogram olarak gerçekleştirilmiştir. En son işlem gördüğü ay olan Haziran ayında ise iki bin on dokuz yılı on bir virgül sıfır üç T L kilogram olan fiyat yüzde yedi virgül doksan sekiz düşüşle iki bin yirmi yılında on virgül on beş T L kilogram olarak gerçekleştirilmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.